Tango Alfa iki, Oscar Delta burası. Tango Alfa iki, Delta November Yankee.
Deprem anında herkesten önce bize geliyor deprem verileri.
Ulaşabiliyoruz. Doğru. Da, radyo frekans dalgalarıyla ulaştığı için daha kısa bir şekilde bu bilgilere ulaşabiliyoruz şu anda.
Bu acil durumda telsiz haberleşmesi için kullanacağımız bir cihaz. Buna güneş panelleri de bağlayabiliyoruz. Akümüz var. İçerisinde bir telsiz cihazımız var. Üzerinde mobil anteni. Rasathanelerde e, bizim e, A P R S sistemine bağlı cihazlar var. E, bu cihazlar e, kendi etrafında bu veriyi yayarken direkt bizim A P R S sistemine de yolluyor. E, havadan bu ışık hızıyla ulaştığı için bizim cihazlarımıza da rasathaneden bilgi çıkar çıkmaz e, ulaşıyor. Yani bölgedeki bütün insanlardan daha önce biz öğreniyoruz depremin kaç şiddetinde ve nerede olduğunu.
Amatör telsizcilik öncelikle bizler için bir hobi. Bunun yanında amatör e, telsizcilik e, hiç yaşanmasını istemediğimiz acil afet durumlarında e, gerek kamu e, gerekse sivil toplum kuruluşlarında afetle ilgilenen e, arama kurtarma derneklerine e, yardımcı olmak için, e, iletişim konusunda yardımcı olmak için e, gayret gösteriyoruz. Esas çalışmamız bu. Bunun için de e, amatör telsizci olabilmek için e, bir belge gerekiyor. Bunu da Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü vasıtasıyla e, ediniyoruz. Genel e, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün yaptığı sınavlarda başarılı olup, belli bir puan üstünde başarılı olup belgeyi aldıktan sonra amatör telsizci olabiliyoruz. Bizim amatör e, telsizcilikte bize ayrılan frekans bantları var. Bunların dışında bizim bunları, e, bu frekansların dışında kullanmamız yasak. Öncelikle bunun eğitimini veriyoruz. Ondan sonra telsizle nasıl görüşme yapılır, görüşme adabı nedir, nerelere ulaşabiliriz, e, bunlarla ilgili e, teknik detaylı eğitimler veriyoruz. Belge aldıktan sonra bir telsiz cihazı edinmeniz gerekiyor. Bu telsiz cihazları da öncelikle daha basit, e, yakın mesafelerde kullanacağınız cihazlarda bu işin tekniğini, kullanımını öğrendikten sonra dediğim gibi farklı farklı cihazlarımız var. Bunlara zaten e, biz de dediğim gibi eğitimlerde veriyoruz. E, ilgili arkadaşlar zaten gün gün günden güne kendilerini geliştiriyorlar. Farklı cihazlar, farklı mesafelere ulaşmasını sağlıyoruz.
Bu e, dün akşam Balıkesir tarafında duyduğumuz Akdeniz bölgesinden gelen mesaj bu. Deprem merkezinden gelen Yankee Mike iki Uniform Delta Mike'dan e, gelen bir e, kod. Bu A P R S'li cihazlarda deprem anında e, bize e, ulaşan mesaj bilgisi anlık geliyor.
on iki yaşındayım. Türkiye'nin en genç amatörlerinden biriyim. Ee, telsizciliğe babamın te- amatör olmasıyla ve benim merak, merak salmamla başladı. Düzce Amatör Radyo ve Telsizciler Derneği Yankee Mike iki Kilo Delta Zulu'ya üyeyim. Yaşıtlarımı ve genç bayanları, ba- kadınları amatörlüğe bekliyorum.
Bir afet anında e, telsiz haberleşmesi gerekiyor. Bölgedeki kurtarma ekiplerinin e, haberleşmesi için ya da bizim ekiplerin haberleşmesi için. Bunu o bölgeye götürüp kuruyoruz. E, bu da kendi hazırladığımız bir röle istasyonu. Bu tarafta başka cihazlarımız da var. İşte bu kısa dalga görüşmek için uzun mesafelerde kullandığımız bir cihaz. Bu e, evde ve arabada mobil olarak kullanabileceğimiz bir telsiz cihazı.